Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Lps Aslan TV'den Menekşe. Bugün gördüğünüz bu seti açacağız arkadaşlar. Bu arada benim birçok minişimin arkasında LPS yazmıyor. Ben kendim yazıyorum bazılarına. Çünkü Türkiye'de böyle yani bizim bulduğumuz minişler bir PS Pet Shop'un değil yani. O yüzden pek fazla yok. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz bu kocaman seti açacağız. Neyse şimdi Lps Asya TV'ye bağlanalım. Evet arkadaşlar, ben Lps Asya TV bugün Menekşe'nin dediği gibi bu seti açacağız. Şimdi Menekşe'mizi geriye alalım. Öncelikle kutuyu incelemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle, ay pardon. Evet arkadaşlar, kutuda burada şöyle bir şey var ama anlayamadım. Çanta. Şöyle bir gözlüğümüz var ve bir zürafa minişimiz. Şu kafalara bakar mısınız? Evet, şöyle yapayım. Ondan sonra burada arkadaşlar bir içeceğimiz var ve şunların adlarını bilmiyorum. Şöyle bir maymun minişimiz. Araba minişimiz. Samandı galiba. Arkadaşlar pusula. Gergedan miniş. <laughs> Arkadaşlar böyle ben bunların isimlerini buldum ama sizde varsa eğer, yani şunu eminsizim, bunun adı Benekli, bunun adı Maymuş, bunun adı Şimşek ama biraz kararsız ama eğer varsa yorumlarda açıksa yazın yani ve istek yorumlar açıksa bunun adını veya bunlara başka bir ad koymak istiyorsanız şu ikisini bir ad, yani pek emin değilim. Anlatamadım. Eğer yorumlar açıksa yani bunu yazın ve yorumlar, bir daha söyleyeyim, yorumlar açıksa da istek videolarınızı da yazabilirsiniz tabii yorumlar açıksa ve kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. <gasps> Yine de çok uzattım. Neyse işte sonra bir şöyle bir ağacımız var arkadaşlar ve bitkimiz var. Samandı galiba şu an. Neyse arkadaşlar, ben çıldırdım. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi bunu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım. Şimdi setimiz şimdikileri komple açalım. Şu sallanan kapılara bakın. Menekşeciğim makas alıp getiriyorum. Bir dakika, kapıdan gireyim. Bir dakika ya da sen getirme. Aa, neden? Ben pokus pokus yaparak yaparım. 1, 2, 3. Aslında yani makas... Aynen. Aa, makasa gerek yokmuş. Bunu ellerle de çözebilirsiniz böyle arkadaşlar şu iplere. Şunu şöyle yapalım biraz. Şimdi şunu açmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, zürafa minişimizi açmaktan başlayalım. Evet arkadaşlar, zürafa minişimiz şöyle. Ay, LPS logosu bu şekilde. Neyse şuraya koyalım onu.
İlk minişleri açacağım bu arada. Aa, bu açılmıyor. Bir dakika arkadaşlar, bu ip bize küsmüş, ben açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir makas yardımıyla açmış bulunmaktayız. Bu arada şunu şuraya açıp koyayım. Evet. Arkadaşlar, şuna bakar mısınız? Çok tatlı ve arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Bunu alırken bu arada birazcık yani emin olun. Kafası birazcık daha koyu renkte ama benim için bir sıkıntı yok. Çünkü önemli olan oyunun güzelliği. Yani bazıları çok sıkıntı yapıyor renkleri farklı renkli diye ama bence yani hiç gerek yok. Yani üzülmesin. Neyse. Şimdi maymun minişimizi açalım. Galiba bunu açmayacağım. Elim öyle diyor. Aa, böyle. Evet arkadaşlar, bunu da açıp geliyorum. Evet, açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açıp da geldim yine makas yardımıyla. Arkadaşlar burada bu diğerlerine göre daha yumuşak ve kuyruğu plastik. Çok tatlı ve LPS logosu bu şekilde. Çok tatlı arkadaşlar. Şimdi gelelim eşyalara. İlk önce şu ağaçtan başlamak istiyorum. Açamadım. Arkadaşlar <laughs> açın. Niye bu? Heh. Bayağı bir ses oldu. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir ağacımız var. Şimdi pek fazla göstermeyeceğim. Şimdi şu saksıyı açacağım. Bir dakika arkadaşlar, bir tane daha üçlü set var. Bu saksı üçlü setlerden bir tanesine de ait yani. Bir tane eşek miydi neydi işte, eş gibi zebra mı ne falan. Onun işinin yanında çıkıyordu. Ve açamadım. Ah! Arkadaşlar çok zor açılıyor. Yine makas yardımıyla açacağım galiba. Neyse arkadaşlar, ben bunu da açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir saat sonra açmayı başardım. Şöyle. Evet, şu şekilde bir saksımız var ve bu da çok şirin. Şimdi arkadaşlar pusulayı açacağım. En son arabayı açacağım. Ay. Ay.
Heh, açıldı bu. Bunu çok fazla zorlamadım. Şöyle arkadaşlar dönüyor bu kısım. Arkası bu şekilde. Whee! Çok güzel. Arkadaşlar ya da bunlar sığmayacak. Ben bunları en iyisi sonra teker teker yavaş yavaş gösteririm. Yani şu an pek fazla göstermeyeceğim. Sonra açtıktan sonra hepsini göstereceğim ya da. Bu arada arkadaşlar şurada kartlar var. Tabii ki de fark ettim. Kataloğumuzu da inceleyeceğiz. Yani herkes almıştı arkadaşlar yani. Yani birçok kişi almış yani. Aynı setler vardı birçok. Sadece birlilerden yani farklı setler vardı. Orada bir tane daha falan vardı derken açtık arkadaşlar. Woo, çok güzel. Bu arada maymun işle deneme yapmak istiyorum. Ay bu neye geldi? Çok güzel. Mis gibi. Ben gideyim. Bir dakika, menekşe oluyor mu? Oluyor. Her kişi minişe oluyor. Araba minişi en son açacağım. Ay araba diyorum. Arabayı en son açacağım dedim. Şimdi açtım. O zaman şu mor şey var ya, şunu en son açalım. Wow. Oh. Şimdi samanı açıyorum bu arada. Arkadaşlar bu bayağı bir zor açılıyor bu arada. Arkadaşlar o kadar uğraşıyorum yani. En azından kanalıma abone olursunuz yani. Elim kıpkırmızı oldu. Evet arkadaşlar. Dünyanın en zor açılımını yapıyoruz. Gerçi bu benim ilk defa sizinle bir minişimi açıyorum. Zamanımız çok tatlı. Son bir tane kaldı, o da dürbünümüz. İşte arkadaşlar bakın dürbünün şurası şöyle olabiliyormuş. Çok iyi. Şimdi gelelim son şeye. Arkadaşlar bunların adlarını unuttum. Böyle içine bir yere kampa falan giderken içine su dolduruyorsunuz. Şu şekilde. Bunu da böyle dönebiliyor. Neyse şimdi komple miniş ve eşyalarımızı gösterelim. Şimdi düzgünce yavaş yavaş göstereceğim hepsini. Evet. Ya da arkadaşlar göstermeden önce bir şey yapmak istiyorum. Bir şey unuttuk. Farkında mısınız? Evet, neyi unuttuk?
Tabii ki de katalog ve kartımızı. Evet, ay, evet arkadaşlar, şöyle bir mini şeyimiz. Bunu Roblox'a okutuyorsunuz ama Roblox'ta oynamıyorum ben. Şöyle. Bu arada okuttuktan sonra buradaki minişler sizin oluyor. Evet arkadaşlar, maymun minişimiz çıktı. Şöyle şu şekilde. Şimdi arkadaşlar bunun şuradan kataloğumuzu inceleyelim. Bir sürü seri, bir sürü varmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde kataloğumuz. Arkadaşlar bir tane LPS Zümrüt TV var. Onun şu var. Ay. Ah! Evet, şu şekilde. Arkadaşlar bademi gördüm. Bademin pembesini çıkarmışlar. Bu işte bende var. Arkadaşlar bu arada yani birçoğunu almışlar ama şunu ikili setlerden bu vardı. Ondan sonra arkadaşlar şey gördüm. Yani arka plan yıkıldı, olsun bir şey olmaz. Arka plan yıkıldı bu arada. Neyse, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şimdi Eren'i gördük. Bakın. Yine farklı rengi. Bir dakika, nerede? Şu şekilde. Arkadaşlar. İşte. Arkadaşlar bizde var. Bu arada ben bunları sonra tıklayacağım. Şu şekilde. Bu arada miniş paramız düştü. Miniş parası. Ah. Ah. Evet. İşte arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunların ne işe yaradığını göreceğiz. Bakalım şuradan neyi gösteriyor. Evet. Aa arkadaşlar arkasında da varmış. Doğru. Şöyle bizim maymuşcuğumuz kırmızı. Aha, zürafamış. Şu şekilde. Evet, bu kısımda da koddan falan filandan bahsediyor. Yani bu şekilde. Şimdi şu Lan 2. Aa, arkadaşlar anlayamadım. Çok karışık. İngilizce bilmiyor. Pek fazla. Yani İngilizce'de Benim babam İngilizce biliyor ya. Ben pek fazla bilmiyorum. Şunları kenara çekiyorum. Şimdi herkesin beklediği o ana geçelim. Evet, her şeyi teker teker gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir kedim yaptı arkadaşlar, özür dilerim. Şöyle bir dürbün. Sonra bu takılabilen eşyaları da bu arada deneyeceğiz. Ya arka planımız düşüyor ama olsun. Az bir şey olmaz şöyle. Arka plan düşme lütfen. Tamam. <coughs> Arkadaşlar burada özür dilerim. Arkadaşlar burada öksürdüğüm için özür dilerim. Evet. İlk eşyalardan başlayacağım yine. Bu sefer de ilk eşyalardan. Şöyle bitkimiz. Şu şekilde. Burada arkadaşlar videoyu durdurup da yapabilirsiniz ve şu dediğim gibi yani şu olabiliyor. Sağ olun biliyor. Şöyle bir pusulamız var. Arkadaşlar bu arada abla demin gösterdim. Neden şimdi göster? Neden şimdi de gösteriyorsun derseniz. Neden? Çünkü demin böyle hızlıca geçtim arkadaşlar. Şimdi daha net gösteriyorum. Şöyle dönüyor. Burada bir dakika. Aa, göremiyorum. 3 A, E varmış. Ha, sayı yokmuş. S E W N. Evet, bu var. Şöyle bir ağacımız var. Şu şekilde. Zaten bunun bir farkı yok. Ay miniş gibi böyle yürütüyorum. Sonra minişlerin bublesine de bakacağız. Şöyle bir minişler kampta için çok uygun bir şöyle bir şeyimiz var. Çok uygun bu arada minişler kamptaya. Ondan sonra şöyle bir içeceğimiz var. Ondan sonra şöyle bir samanımız var. Bu arada bu çiftlik setinden de çıkıyor. Aa, alt boş çıkıyor. <gasps> Arkadaşlar ben bunu böyle kutuda olarak kullanabilirim.
Ondan sonra şöyle bir Mısır'da böyle bir şey derken işte kullanılan şu şeylerden var arkadaşlar. Şöyle bunu da bu kısmı böyle sallanabiliyor. Ondan sonra şöyle bir çantamız var. Evet. Takılabilenleri dediğim gibi minişleri deneyeceğiz. Aa! Şöyle bir arabamız var. Gidebiliyor. Bu arada arkadaşlar şu kısım açılabiliyor mu merak ettim. Açılamıyormuş. Şu kısmı böyle gidebiliriz. Bunun içinde minişlerimizi koyacağız. Şimdi gelelim herkesin o beklediği ana. Minişlerimize. Arkadaşlar bu arada bu minişlerin kafası çıkmıyor, aldım minişlerin. Evet işte şöyle bir zürafa minişimiz. Kafalar çıkmıyor bu arada. Normalde benim aldığım minişlerin kafası çıkıyor. Ve Lps logosu. Şöyle bir fokus. Çok tatlı. <laughs> Namaz etmeye adam. Düş demiyorum sen kardeşim ya. Durum doyum doydum. Doyum. Bunun kafası çıkıyor mu? Bunun da çıkmıyor. Arkadaşlar bu arada bütün bugün aldığım minişlerin hepsinin kafası çıkmıyor. Merhaba, ben Gargadan Miniş. Alt renklerim, şu renklerim biraz daha açık renk olur. Bu anda bir şimşek var. Ve Lps logosu da bu şekilde. Tabii ki de bunu baba yapmayacağım. Erkek yapmayacağım. Ben kız olmak istiyorum. Tamam, gelebilirsin şimşek. Yani şu andalık adı şimşek. Geliyorum. Evet, bu şekilde. Düştüm. Düşme. Evet arkadaşlar, sıra gelin maymun ise. Ben gelirim. Ben gelirim. Hah, buradaymış. İşte arkadaşlar maymun minişimizin Lps logosu bu arada. LPS yani. Bu arada kuyruğu bayağı plastik. Yani. Ve kafası diğerlerine göre biraz daha yani yüksek.
Şöyle bu arada arkadaşlar oynanışı çok güzel ve çok tatlı. Bu arada bunun kırmızısını gördük demin katalogda. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Şimdi şu binilebilen, içine girebilen şeyleri falan gösterelim. İlk olarak şöyle minişlerimizi şu arabaya deneyelim. Bakalım bu miniş girebiliyor mu? Evet arkadaşlar, bu miniş rahatlıkla girebiliyor. Şimdi zürafa miniş dedim. Ay arkadaşlar, zürafa minişi tam uydu bu arada. Bundan bahsetmiyordum. Şimdi gel gergedan minişimize. Burnundan pek fazla olmuyor. O zaman yaparız. Evet. Şimdi şu şey deneyelim arkadaşlar. Ve bunu arkadaşlar böyle nasıl takıyoruz? Çok saçma yani, şey de çıkmıyor. O yüzden ben bunu bu şekilde yaparım yani. Çünkü kafası da çıkmıyor hiç. Ve bu arada delik var. Evet, şu şekilde. Gel bakalım tatlım. Sen yani arabamız var aslında. Arabamızın neresine koyabiliriz bunu? Burasına böyle koyabiliriz. Bakın akıl var. Var. Bunun benim bu minik saçı var ya. Aha bu yeşil şey. Komik oldu. Şimdi gelin zürafamış. Ne? Benim mi? Tamam. Bunda yine aynı. Ya bu miniş ayakta durma krizlerinden biri. Bunu böyle tutuyorum. Bu arada arkadaşlar belki bunu videolarımızdan yani çanta olarak da kullanabilirim. Çünkü çanta da çok iyi olur. Ve gergedan minişi de denemiştik. Şimdi şu minik çantayı denemek istiyorum. Takalım şöyle. Galiba bu şekilde takılıyor. Heh, evet arkadaşlar taktım. İşte bu şekilde. Şöyle. Çok tatlı oldu bence. Ay.
Merhaba. Şimdi arkadaşlar bunun neresine takılacak? Ha burasına böyle takılıyor. Diyecektim, takılmış. Bunu ay. Bunu şöyle şurasına şöyle yapabiliriz. Merhaba. Evet. Gergedan miniş. Gergedan minişe süper bayıldım. Süper oldu ya. Müthiş. Evet. Şimdi başka bir şey yok. Aa bir de gözlük var. Gözlük. Dürbün. Dürbün nedir? Ha şimdi bak, şimdi bunun da kafasına sığmıyor. Aa! Ha bu da kafasına girmiyor bile. Aha. Zürafa miniş. Kesinlikle no. Ama belki bu minişimizden girebilir diyecektim. Sözümü geri alıyorum arkadaşlar. Giremez. Ama. Bunun böyle yap. Bir dakika. Bunun girebilir ya. Aynen girebilir bunun. Şöyle biraz. Kedim. Şöyle. Bunu şöyle yapabiliriz. Bunu böyle yapabiliriz arkadaşlar. Kedicim, oradan lütfen git. Benim kartım nerede? Nasıl çıkmışım bakacağım işte bu şekilde. Düşündüğümden daha da plastikmiş. Bu arada arkadaşlar eski logoyu çok özlemiş. Neyse. Şimdi arkadaşlar burada minişler de artık değişiyor. Türkiye'de de pek fazla olmadığı için. O yüzden kızlarında da bu aralar pek fazla LPS logosu yapmıyorlar ve bana da böyle denk geliyor ve ilk defa toplamda 3 tane minişimin artık LPS kızı var. <laughs> Çok mutluyum. Çok. Evet, iyice çıldırdım. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Çok tatlıyım bu arada, değil mi? Aa bir dakika, bu bir de portakallı şey arkada portakal. Ondan sonra eşim arkadaşını bilir. Merhaba. Ya ben şunlara anne kız yaparım. Kızım bir yerinde dursun. Gelmiş. Aa arkadaşlar görüşmek üzere değil. Görüşmek üzere değil. Daha buna yürüyüşlerine bakacağız. Yürüyüşlerine bakmayı unuttuk. Görüşmek üzere değil. Maymun sen neden atlıyorsun? Atlamak istiyorum. Ne var, atlayamaz mıyım? Veya böğürtlen de olabilir. Of tamam hocam.
Of, bir an önce kapatmak istiyorum ve uyumak istiyorum. Hadi. Al al, tamam geliyorum, al. Mutlu oldun mu? Yürüdüm, mutlu oldunuz mu? Bakın çok yorgunum. Zaten saat yani bayağı bir geç. Ne? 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 Tamam, sıra bende. <laughs> Çok heyecanlıyım. Kameraya çıkıyorum. Gözükmüyorsun. Ha. İşte bu şekilde. Ay ben yerime geri gideyim. Evet, sıra bende galiba. Tamam, yani yerimizi geri geçebiliriz. Arkadaşlar burada ben bunun işi erkek yapacağım. Kelebekler olsa bile çünkü ya çok fazla vermiş. Tamam arkadaşlar. Şimdi maymuşcum. Veya böğürtlenim işte adını daha ya bunun adı böğürtlen, bunun adı maymuş, tamam. Maymuşcum. Şimdi sen kapanış yapmayacaksın. Bugün Benet yapacak. Hey, beni unuttun herhalde. Bir gün yeni arkadaşlarımız yapsın. Aa, tamam. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ay, görüşmek üzere. Bye.